Evren Devrim Zelyut, on dört Ağustos iki bin yirmi üç, Yeni Çağ. Kış bize zor, onlara kolay olacak. Kış bizler için zorlu geçecek. Neden derseniz sürekli anlattığımız enflasyonda bırakın düşüşü artık hızı bile yavaşlamayacak. Bunun nedenlerini benim okurlarım artık çok iyi biliyor. bir. Yapısal sorunlar devam ediyor. Yani tarım ve sanayide ülkenin milli üretimi yok ve talebi karşılamaktan uzak. iki. Göçmen sayısı düzenli olarak artıyor. Sınırlardan giren her insanla gıda, konut, kira ve giyim fiyatları yukarı gidiyor. üç. Kuru tutmak için oluşturulan kur korumalı mevduat yüz yirmi bir milyar dolara vurmuş. Kur bir T L artarsa Merkez Bankası yüz yirmi bir milyar T L basıp hesap sahiplerine vermek zorunda. Bu da toplam para miktarını artırarak enflasyona neden oluyor. Bu mekanizma içinde kurun artışıyla girdi maliyetlerinin arttığını da unutmayalım. Kış aylarında neler olacağını anlamamız adına geçen gün Mehmet Şimşek'in yaptığı şu açıklamalar oldukça önemliydi. Körfez'e yaptığımız ziyaretlerde biz özellikle ihracatın finansmanını ön planda tuttuk. İnanıyorum ki Körfez merkezli finans kuruluşlarından da ihracatın finansmanına yönelik Körfez'den çok önemli imkanlar Türkiye'ye tahsis edilecek. Dolayısıyla ihracatçımızın finansmana erişim sorununu büyük ölçüde çözmüş olacağız. Mehmet Bey ardından şunu ekliyor. Bizim en büyük önceliğimiz ihracat. İhracatı önceliklendirdiğimizi nereden anlayacaksınız? İhracat reskont kredilerini biz şimdi günlük beş katına çıkartma kararı aldık. Yani günlük üç yüz elli milyon lira civarında bir kaynak tahsis edilmişti. Şimdi biz onu günlük bir buçuk milyara çıkartma kararı aldık. Bu cümleleri uzun uzun yazıma aldım zira ekonomi yönetiminin çok net bir tercihi ortaya çıkıyor. Önümüzdeki dönem önce ihracatçılar, sonra içeride üretim yapan girişimcilerin yüzdürülmesi amaçlanacak. Bu noktada bankalarımızın körfez kaynaklı alacakları sendikasyon kredileri dediğimiz paranın iç piyasaya dağıtılmasıyla karşı karşıya kalacağız. Bu kredi muslukları ekonomideki çarkın dönmesini sağlarken enflasyona göre düşük olacak krediler girişimcileri mutlu edecek. Peki enflasyon elli iken otuzlardaki ticari kredi faizinin düşük kalmasını kim fonlayacak? İlk bakışta para Körfez'den geldiği için Araplar diyebilirsiniz ama onlar da bu parayı bazı varlıklar, çıkarlar karşılığı bize verecek. O zaman dönüp yine aynı noktaya geldik mi? Dış dünyada rekabet yeteneği olmayan, verimliliği kaybolmuş şirketleri yine halkımız fonlayacak. Dün enflasyon altındaki krediyi dağıtsın diye kamu bankalarına para nereden geliyordu? bir. Merkez para basarak kamu bankalarına enjeksiyon yapıyordu. Çünkü sermayeleri eriyip duruyordu. iki. Hazine topladığı vergilerin bir kısmıyla kamu bankalarına destek atıyordu. Bu iki kaynak da aslında vatandaşın cebi demek. Bugün körfez sermayesi diyoruz ama yukarıda söyledim, onun da bir bedeli olacak. Şirketlerimizin aslında gerçekle yüzleşmesi gerek. İhracatın yarısı taş, toprak, tekstil, ham madde.
Bu ürünlerle rekabet şansınız, satış yapma ve para kazanma şansınız yok. O nedenle bozuk plak gibi ihracatçıların bir kısmı şimdi de koro halinde kur otuzu aşsın diyor. Oldu paşam, sen teknoloji geliştirme, inovasyon yapma, göçmenleri çalıştırıp işçilik maliyetinden yırttığını san, Afrika ya da Güneydoğu Asya'nın ürettiği ürünlerde rekabet etmek için habire kur artışı iste. İş mi bu sizin yaptığınız? Hadi hükümet sizi düşük faize alıştırdı ama patron dediğin kişi de biraz vizyoner olur. Geleceği görür, anı okur, farklı bir iş yapmak ister, küresel oyunculuk hayal eder. Taşeronluk ve düşük teknolojili üretim genlerimize sinmiş. Kur otuzu aşacak çünkü bu zihniyet yüzünden dolar, euro kazanamıyoruz. Dolar kıtlığı kuru otuz üzerine itecek ama bu sefer aynı tayfa hadi kur otuz beş olsun ihracat yapamıyoruz diyecek. Kur arttıkça ihracatçı mutlu olacak ama halkın üzerindeki enflasyon baskısı artacak. Kış üreticiler özellikle ihracat kesimi için yumuşak geçecek. Ancak artacak enflasyon ve ticaretin fonlanmasının yükünü üstlenecek halkımız için çok ama çok sert bir kış olacak. Evren Devrim Zelyut.